Aşağıdaki şekilde D N A'nın kendine eşleme reaksiyonu olan replikasyon gösterilmiş. Mekanizmaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye soruyor bize. İsterseniz şekil üzerinde şöyle replikasyon mekanizmasını kısaca bir hatırlayalım. Buradaki iplik arkadaşlar birinci ipliğimizmiş. Buradaki de ikinci kalıp ipliğimiz. E, açılma yönü bu taraf olduğuna göre bu ipliğimiz bakın üç üssü beş üssü ipliği. Buradaki ipliğimiz de beş üssü üç üssü ipliği. Kuralımız neydi arkadaşlar? üç üssü beş üssü ipliği, yani birinci kalıp ipliğimizin karşısına yeni oluşturulacak olan ipliğimiz beş üssünden üç üssüne doğru ilerlemek durumunda. D N A polimeraz enzimi beş üssünden üç üssüne doğru kesintisiz bir şekilde ne yapabiliyor? Eşlenmesini tamamlayabiliyor. Fakat bunun tam karşısındaki beş üssü üç üssü yönünde ilerleyen kalıp iplik karşısına üç üssünden beş üssüne doğru ilerleyen bir zincir yapmak zorunda. Fakat D N A polimerazın üç üssünden beş üssüne doğru ilerleme gibi bir yeteneği yok. Yani üç üssü ucuna nükleotit ekleyebiliyor sürekli. Dolayısıyla yine burada iplik kendisini eşlerken beş üssünden üç üssüne doğru bir parça, sonra tekrar beş üssünden üç üssüne doğru başka bir parça, beş üssünden üç üssüne doğru başka bir parça şeklinde, yani Okazaki parçaları şeklinde eşlenmesini tamamlayacak. Sonra da bu parçalar D N A ligaz dediğimiz enzimle birleştirilecek. Böylece replikasyon tamamlanmış olacak. Şimdi şıklarımızı birlikte değerlendirelim. Birinci kalıp iplik kendini kesintisiz olarak tamamlar diyor ki birinci kalıp ipliğin karşısındaki beş üssü üç üssü yönünde ilerlediği için kesintisiz bir şekilde tamamlandı. İkinci kalıp ipliği eşlenirken yeni iplik parçalar halinde sentezlenir diyor. İkinci kalıp ipliğimiz buydu. Karşısına beş üssünden üç üssüne geriye doğru parçalar halinde ne oldu bakın? Sentez yapıldı. Dolayısıyla B şıkkımız da doğru. D N A polimeraz nükleotitleri birbirine bağlar diyor. Evet, D N A polimerazın görevi nükleotitleri birbirine bağlamaktır. Dolayısıyla bu da doğru. Birinci kalıp iplikte yeni nükleotitler beş üssü yönünden üç üssü yönüne doğru ilerlerken ikinci kalıp ipliğin karşısına gelen Okazaki parçaları üç üssü yönünden beş üssü yönüne doğru eklenir diyor. Halbuki Okazaki parçaları da arkadaşlar beş üssü yönünden üç üssü yönüne doğru ilerler. Burada da görmüştük zaten. E, geriye doğru bir sentez yapılır. Dolayısıyla D şıkkımızdaki söylenemez. D N A ligaz Okazaki parçacıklarını birbirine bağlamada etkilidir diyor. Biraz önce söyledik. Okazaki parçalarını birbirine bağlayan D N A ligaz enzimidir. Hangisi söylenemez dediği için doğru cevabımız D şıkkı.